Merhabalar siz değerli takipçilerimiz. Bugün Arora E-Cargo kırk bin modelini tanıtacağım. Kabinli bir model. üç tekerlekli, iki bin watt güce sahip. Arkaya damperli bir kasası var. bir altmışa bir on boyutlarında. Motorumuzda sağ ve sol kapı, iki adet girişini yapabileceğimiz kapı mevcut. Direksiyonlu bir model. Tepede bir adet sunroofumuz var. Modelimizde ön far kısmını xenon far sistemiyle donatmışlar. Uzun kısa yapabiliyor. Motorumuzun içine doğru gideceğimiz zaman anahtarla kilitleyebileceğimiz iki adet kapı sistemi. Camlarımız manuel. Camları çevirdiğimiz takdirde manuel şekilde açılmaktadır. Kabin içine geçtiğimiz zaman beş D deri paspas bizi karşılamakta. Güzel sert bir plastiği var ön konsol bölümünde. Ön konsolda vites bölümü, iki adet hoparlör bölümü, teyip bölümü, yeni nesil, e, sararma yapmayan siyah L C D ekran. L C D ekranımızda hız göstergesi, akü dolum ikaz ışığı, kilometre sayacı bulunmakta. Geri vites özelliğini aldığımız zaman hem kameranın açılımı hem de dit sesiyle bizi uyarma özelliğine sahip. Vites bölümüne geçtiğimizde de R geri, N boş, D normal mod, S sürat modudur. Fren ve gaz pedalı sağ tarafta bulunmaktadır. Otomatik arabalardaki gibi. Bir adet direksiyona sahip. Direksiyondan korna özellikli. Burada silgeç kolumuz, dörtlü panelimiz ve bir adet ışıklarımızı açıp kapatabileceğimiz kol mevcuttur. Koltuğun altında da bir adet sandık bölümü vardır. Buraya da ufak tefek malzemelerinizi atabilirsiniz. El freni ve diğer tarafta takviye kolu bulunmaktadır.
Takviye kolumuz. Motorumuzun şarjını alt tarafta bulunan şuradaki panelden yapmaktayız. Ön ışıklarımız dediğimiz gibi yeni nesil xenon. Dörtlü özelliği yanmakta şu anda. Kabinimizin geriye doğru kaldırımı bu şekilde çok kolay. Bu bölümde de altı adet akü karşılamakta bizi. Motorumuzun beyni ve arkada bulunan motor bölümü. Tekrardan elimizle aşağı doğru indiriyoruz kabinimizi. İçe tekrardan girdiğimde sunroof bölümünü göstermek istiyorum sizlere. Dörtlümüzü kapatalım. Sunroof bölümüne girdiğim zaman, yukarıya baktığımız zaman şu şekilde sunroofumuz kapalı. Tekrardan düğmelere bastırıp yukarı doğru açtığımız zaman sunroofumuz açık. Yazları bunalma derdi yok. Motorumuzda iki adet cam açabiliyoruz. Bir adet sunroof açabiliyoruz. Bunun yanı sıra fan desteğimiz var. Fanlarımız soğuk hava üfürüyor. Tepe lambamız mevcut. Ve bir adet aynamızın altında tepe lambamız mevcut. Bunlar da bu şekilde. Teybimizde U S B, S D kart ve Bluetooth destekli. Teybimizin önünde ufak bir bölümümüzde telefonunuzu yolculuk esnasında şarj edebileceğiniz U S B ve Type-C uç, uca sahip. Bugünkü E-Cargo kırk bin modelimiz dört renk seçeneğine sahip. Yeşil, kırmızı, gri ve krem rengi elimizde mevcuttur.